Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kahoot Web 2.0 aracını inceleyeceğiz. Kahoot nedir? Nasıl kullanılır? Bunlara değineceğiz. Dilerseniz önce Kahoot nedir ile başlayalım. Kahoot, internet bağlantısı olan herhangi bir akıllı cihaz vasıtası ile erişilebilen oyun ve eğlence tabanlı öğrenme portalıdır. Yani Kahoot'un öğrenmeyi oyunlaştırarak kolaylaştıran bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Kahoot ile yer ve zamandan bağımsız olarak dünyanın herhangi bir noktasında bulunan kişilere oluşturduğunuz yarışmalar vasıtasıyla ulaşarak öğrenmelerini kolaylaştırabilirsiniz. Şimdi gelin Kahoot'un web sitesini inceleyelim. Kahoot'a nasıl ulaşırız buna bakalım. Kahoot'a ulaşmak için adres çubuğuna burada gördüğünüz gibi kahoot.com yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Siteye ulaştığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda Kahoot'la ilgili genel bilgiler, nasıl kullanılacağı ve benzeri detaylar paylaşılıyor. Siz daha önceden hesap oluşturduysanız login butonuna tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa sign up butonuna tıklayarak kayıt olmanız gerekiyor. Sign up butonuna tıklayalım. Burada bizim öğretmen mi, öğrenci mi, personel mi ya da bir profesyonel mi olarak kayıt oluşturmak istediğimizi öğrenmek istiyor. Öğretmen seçelim. Hangi okul düzeyinde öğretmenlik yaptığımızı belirtmemiz gerekiyor. Onu da seçtikten sonra mail adresi ve şifre oluşturarak kayıt işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz. Varsa Google hesabınızla ya da Microsoft hesabınızla da kayıt oluşturabilirsiniz. Ben daha önceden kayıt oluşturduğum için login diyeceğim buradan ve kendi hesabım ve şifremle giriş yapıyorum. Evet, Kahoot'un ana sayfası bu şekilde. Kahoot'la ilgili yeni gelişmeleri görebiliyoruz burada. Genel olarak Kahoot'la ilgili şeyleri burada en fazla kullanılan Kahoot'ları görüyoruz. Ve benzeri içeriklere bu kısımdan ulaşabiliyoruz. Discover kısmına geldiğimizde ise başkalarının hazırladığı ve kategorize edilmiş Kahoot'lar görebiliyoruz. Buradan arama yapıp üst kısımdan istediğimiz Kahoot'u arayabiliriz. Hazır Kahoot'ları kullanabiliriz. Sol tarafta gördüğünüz gibi bilim, matematik ve benzeri konu başlıkları ile ilgili Kahoot'ları da listeleyebiliriz. Kahoots'a geldiğimizde sol tarafta gördüğünüz gibi My Kahoots kısmındayız şu anda. My Kahoots'a geldiğinizde sizin daha önceden hazırlamış olduğunuz Kahoot'ları bu kısımda görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an bizim herhangi bir Kahoot'umuz olmadığı için bu kısımda bir şey gözükmüyor. Buraya geldiğimizde ise öğretmenlik yaptığımız kurumda diğer öğretmenlerin hazırladığı Kahoot'lara ulaşabiliriz.
Favorites kısmına geldiğimizde ise burada daha önceden başkalarının hazırladığı Kahoot'ları beğendiysek o Kahoot'ları bu ekranda görüntüleyebiliyoruz. Daha kolay ulaşmak için beğendiğiniz Kahoot'ları favorilerinize ekleyebilirsiniz ve daha sonra bu ekrandan gelip hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Shared with me kısmına geldiğimizde ise burada bizimle paylaşılan Kahoot'ları görüyoruz. Bir öğretmen arkadaşımız bir Kahoot hazırladı ve bunu bizimle paylaşırsa bu kısımdan görüntüleyebiliyoruz. My Drafts kısmına geldiğimizde ise bu kısımda bir Kahoot hazırlarken Kahoot'umuz daha tamamlanmadıysa, fazla soru eklemek istiyorsak, daha sonra eklemeler yapmak istiyorsak, değiştirmeler yapmak istiyorsak Kahoot'umuzu tamamlamadan bu kısma kaydedebiliyoruz. Bu kısma kaydettikten sonra tekrar gelip düzenlemeler yapıp Kahoot'umuzu daha sonra yayınlayabiliyoruz. Şimdi sol üst taraftan tekrar Reports kısmına bakalım. Reports kısmına geldiğimizde daha önceden oluşturduğunuz Kahoot'ları uyguladığınız sınıfların raporlarını burada görüntüleyebiliyorsunuz. Yani siz bir Kahoot oluşturdunuz ve bunu bir sınıfa uyguladınız. Daha sonra o sınıftaki öğrencilerin hangi soruya ne cevap verdiğini, genel başarı düzeyini, hangi sorudan kaç puan aldığını, ne kadar hızlı cevap verdiği gibi bir sürü rapora bu kısımdan erişebiliyorsunuz ve bu raporu Excel dosyası halinde indirebiliyorsunuz. Şimdi sol taraftaki başlıklarımıza baktık. Sağ taraftan Create butonuna tıklayarak yeni bir Kahoot oluşturalım. Burada Kahoot bize farklı şablonlar sunuyor. Ben bu şablonlardan biriyle başlamayacağım. Yeni bir Kahoot diyorum. Create butonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi bir soru oluşturma ekranı geldi benim karşıma. Bu kısımdan üst tarafa sorumuzu yazıyoruz. Dilersek görsel ekleyebiliyoruz ve cevaplarımızı da 4 şık halinde buraya ekliyoruz. Time limit kısmından sorunun ekranda kaç saniye gözükeceği, öğrencilerin kaç saniye içerisinde cevaplaması gerektiğini seçebiliyoruz. Points kısmından ise öğrencilerin bu sorudan maksimum kaç puan alacağını seçebiliyoruz. Neden maksimum diyorum? Çünkü öğrenciler sorulardan doğru cevap sırasına göre ve ne kadar hızlı cevap verdiklerine göre puan alıyorlar. İlk doğru cevap veren kişi ikinci doğru cevap veren kişiden daha fazla puan alıyor ve saniyeler de burada puanlar için önemli. Şimdi gelin bir soru oluşturalım. Aşağıdakilerden hangisi dahili donanım birimi değildir dedim. Buna ben bir görsel eklemek istiyorum. Burada kütüphanemiz var. Kahoot kütüphanesi. Dilersek bu kütüphane içerisinden görsel bulup sorumuza uygun görsel ekleyebiliriz. Ben kendi bilgisayarımdan görsel yükleyeceğim. Upload image'i seçerek kendi bilgisayarımdan Upload image'i seçerek kendi bilgisayarımdan bir görsel ekliyorum. Görselim yükleniyor.
O arada biz şıklarımızı oluşturalım. Klavye, anakart, sabit disk ve işlemci diye 4 şık oluşturmak istiyorum. Evet, görselimiz yüklendi. Şimdi görselimize gelip buradan istersek ek açıklamalar, görsel açıklamaları oluşturabiliyoruz. Şu kısma tıklarsak görselimizi kırpıp dilediğimiz gibi konumlandırabiliyoruz. Görselimizi kırpalım ve şöyle ortada duracak şekilde konumlandıralım. Save butonuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi kaydedildi. Remove butonuna tıklarsak da görselimizi kaldırabiliyoruz. Şimdi şıklarımızı eklemiştik. Klavye, anakart, sabit disk ve işlemci diye 4 adet şık ekledik. Bu şıklardan doğru olanın yanındaki daireyi tik işaretiyle işaretlememiz gerekiyor ve doğru cevabın hangisi olduğunu bu şekilde belirtmiş oluyoruz. Şimdi bir quiz sorusu oluşturduk. Sol taraftan Add Question'a tıkladığımızda bakın burada farklı formatlarda sorular oluşturabiliyoruz. Quiz sorusu oluşturabiliyoruz az önce oluşturduğumuz gibi. Doğru yanlış sorusu oluşturabiliyoruz. Açık uçlu, puzzle ve benzeri sorular oluşturabiliyoruz. Fakat bunların çoğu premium üyelik istiyor. Ücretsiz olanlar sadece quiz ve doğru yanlış soruları. Bir adet de true false sorusu oluşturalım. Bilgileri kalıcı olarak depolayan donanım biriminin adı RAM bellektir dedik. Bunun da görselini yükleyelim. Görselimizi kırpıyoruz ve konumlandırıyoruz. True false sorularında bilmeniz gereken en önemli şey true ve false butonlarının içeriğini değiştiremiyoruz. Bunları doğru yanlış yapamıyoruz. Bu butonlar ekranımızda true false olarak gözüküyor. Dikkat etmemiz gereken tek şey bu. Şimdi soru ekleme kısmından 2 adet soru ekledik. Bir de burada Question Bank diye bir butonumuz var. Buna bastığımızda ise Kahoot'un soru bankasına ulaşmış oluyoruz. Ve burada quizimizle ilgili bir anahtar kelimeyi aratarak ilgili sorulara ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi donanım diye bir arama yaptım ve donanımla alakalı sorular karşıma çıktı. Buradan en üstteki soruyu Add butonuna basarak Kahoot'uma ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi soru geldi. Görseli de içinde. Her şey hazır bir şekilde soruyu Kahoot'uma ekledim. Şimdi sol alt tarafa baktığımızda Import Slides diye bir butonumuz var. Buraya tıklarsak PowerPoint ve PDF dosyalarımızı Kahoot'umuza aktarabiliyoruz. Hemen onun altında Import Spreadsheet diye bir butonumuz var. Buna tıklarsak da hesaplama tablolarındaki verilerimizi Kahoot'a aktarabiliyoruz. Örneğin Microsoft Excel'de hazırladığımız bir dosyayı Kahoot'a aktarabiliyoruz.
Bu sorularımızın sürelerini 90 saniye yapalım. Ekranda 90 saniye kalmasını istiyorum ve öğrencilerimizin 90 saniye içerisinde cevap vermesini istiyorum. Buna doğru yanlışına bir cevap seçmemiştik. RAM bellek değil, sabit disk olacak. Bu yüzden bunu false işaretliyoruz. Sorularımızı hazırladık. Sol üst tarafta gördüğünüz settings'ten gelip quizimize bir başlık verebiliriz. Quizimizle alakalı bir açıklama girebiliriz. Quizimizin dilini Türkçe olarak işaretliyoruz ve görünürlüğünü buradan sadece sizin görebileceğiniz şekilde ya da herkesin görebileceği şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra Done butonuna tıklıyoruz ve sağ üst taraftan tekrar Done butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi artık Kahoot'umuz hazır. Burada bize 3 seçenek sunuyor Kahoot. Test this Kahoot butonuna tıklarsak bir sanal sınıfa yönlendirecek bizi. Hem öğrenci ekranından hem öğretmen ekranından hazırladığımız Kahoot'u deneyimleme fırsatımız olacak. Play Now butonuna tıklarsak gerçek bir sınıfa hemen bu Kahoot'u uygulayabiliriz demektir. Share it with others butonuna tıklarsak ise başkalarıyla hazırladığımız Kahoot'u paylaşabiliyoruz. Test this Kahoot butonuna tıklayarak gelin hep birlikte bakalım hazırladığımız Kahoot nasıl gözüküyor. Evet, sayfamız açıldı. Sol tarafta gördüğünüz telefon bir öğrenci ekranını yansıtıyor. Sağ tarafta gördüğümüz ise öğretmen ekranı temsil ediyor. Burada bir akıllı tahta vasıtasıyla yansıtılmış bir öğretmen ekranı görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, Kahoot'ta sorular öğrenci ekranında gözükmüyor. Sadece öğretmen ekranında gözüküyor. Yani siz bunu bir sınıfta uygulayacaksanız projeksiyon yardımıyla ya da akıllı tahta yardımıyla soruları öğrencilerinize göstermeniz gerekiyor. Ya da bir uzaktan eğitimde kullanacaksanız ekranınızı öğrencilerinizle paylaşarak soruları onlara göstermeniz gerekiyor. Çünkü öğrenci ekranında sadece şıklar gözüküyor. Öğretmen ekranına bakarsak klasik ve takım modu olarak görüyoruz. Klasikte herkes tek başına yarışıyor. Takım modunda ise takımlar oluşturup takımlar kendi aralarında yarışıyor. Ben klasik modu seçeceğim. Evet, şu an Kahoot'um oynanmaya hazır. Buna nasıl giriyoruz? Gördüğünüz gibi burada www.kahoot.it adresine öğrencilerimiz girerek burada Kahoot'un bizim için oluşturduğu pini Game Pin ekranına girerek Kahoot'umuza katılabilirler ya da akıllı telefonlarına Kahoot uygulamasını yükleyerek yine burada Kahoot'un bize verdiği pini uygulamaya girerek Kahoot'umuza katılabilirler. Ben burada pini girdim. Enter butonuna tıklıyorum. Benden bir isim girmemi istiyor. Fatih olarak giriyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi burada Kahoot'a giriş yaptım. Öğretmen ekranında ise kaç kişinin giriş yaptığını bu kısımdan görüyoruz. Şu an bir kullanıcı aktif ve onun da ismini Fatih olarak görüyoruz. Diğer öğrencilerimiz de katıldığında onların da isimleri bu şekilde sıralanacak. Burada Herkes katıldıktan sonra Start butonuna tıklayıp Kahoot'unuzu başlatabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım Kahoot nasıl gözüküyor. Start butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayar donanımları diye quizimizin başlığı gözüktü. Sorumuz geliyor ekrana. Aşağıdakilerden hangisi dahili donanım birimi değildir? Evet, gördüğünüz gibi Kahoot'un görünümü bu şekilde. Burası bir öğretmen ekranı. Öğretmen ekranında üst tarafta soru, ortada görselimiz, alt tarafta ise şıklar var. Öğrenci ekranına baktığımızda ise sadece şıkları görüyoruz ve şıkların yanında metinleri de gözükmüyor. Sadece semboller ve renkleri gözüküyor. Yani öğrencilerinizin sizin ekranınızdan bakıp doğru cevabın rengini ve sembolünü görüp buna göre kendi ekranlarından işaretlemeleri lazım. Burada bizim doğru cevabımız klavye. Bu yüzden öğrenci ekranına gelip kırmızı butona tıkladığımızda gördüğünüz gibi doğru cevap yaptığımızı belirtti. Burada bir doğru cevap serisi var. Her serinizde daha fazla puan alıyorsunuz. Şu an bir soru bildik. İkinci soruyu da doğru bilirsek bu seri 2'ye çıkacak ve ekstra puanlar alacağız. Burada bakın 776 puan geldi bize. Biz aslında bu soru için 1000 puan belirlemiştik. Ama bahsettiğimiz gibi süre burada puanlamada etkili olduğu için 1000 puan üzerinden 776 puan alabildik. Ve burada öğrencilerimizin verdiği cevapları öğretmen ekranında da görüntüleyebiliyoruz. Sadece bir kişi olduğu için o da klavye cevabını vermiş. Başka cevapları verenler olursa burada kaç kişinin hangi cevabı işaretlediğini bu kısımdan görebiliyorsunuz. Öğretmen ekranından next dediğimizde ise bir sonraki soruya geçiyoruz. Geçmeden önce ise burada o anki sıralama tablosunu görüyoruz. Next dedik. Bilgileri kalıcı olarak depolayan donanım biriminin adı RAM bellektir. Bu bir doğru yanlış sorusu. Gördüğünüz gibi öğrenci ekranında sadece iki seçenek geldi. Doğru ve yanlış. Burada yanlış işaretleyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer daha erken işaretlediğimiz için 1054 puan geldi. Aslında ilk başta 900 puan gelmişti. Ancak serimiz 2 soruya çıktığı için 1054'e bonus olarak çıkmış olduk. Ve toplamda 1830 puanımız olduğunu öğrenci ekranında bu şekilde görüntülüyoruz. Ve tekrar doğru yanlış yapanları bu ekranda, öğretmen ekranında da görebiliyoruz. Next dediğimizde tekrardan sıralama tablosu karşımıza geldi. Bir daha next dersek bir sonraki soruya geçtik. Hangisi dahili donanım birimidir? Gördüğünüz gibi bunu biz Kahoot'un soru bankasından almıştık ve sorumuz gayet sorunsuz bir şekilde Kahoot ekranımızda gözüküyor. Bunda da yanlış yapalım. Örneğin tarayıcıyı seçmek istiyorum. Tarayıcıyı seçtim ve yanlış olduğunu gösterdi bize. Yanlış cevabı işaretlediğimizi gösterdi. Burada da öğretmen ekranında ise doğru cevap daha belirgin bir renkle ve tik işaretiyle gösterildi. Yanlış yapanlar ve doğru yapanları buradan tekrar görebiliyoruz.
Next dedik ve en sonunda ise birinci, ikinci ve üçüncüyü Kahoot hesaplamalarına göre belirleyip burada bize gösteriyor ve öğrenci ekranında da birinci olduğunu görüyor. Birinci, ikinci ve üçüncüyü görebiliyoruz. En başarılı 3 kişiyi tespit edebiliyoruz buradan. Daha sonra sağ üst taraftan Get Feedback dediğimizde ise öğrenci ekranında puanlama yapmasını, beğendiğini ya da beğenmediğini belirtmesini istiyoruz. Buradan rastgele işaretleyelim. Öğretmenler için önemli olan kısım burada Save Results kısmı. Bu kısma tıkladığımızda gördüğünüz gibi Direct Download ya da Save to Drive diye bir iki seçenek geliyor karşımıza. Direct Download'a tıklarsak bir dosya indiriyor. Gördüğünüz gibi bilgisayar donanımları adlı bir Excel dosyası geldi. Bu dosyayı açtığımızda gördüğünüz gibi tarihi, kimin tarafından uygulandığı, kaç kişinin katıldığı, kaç soru olduğu, daha sonra oyun sonunda yaptığımız geri dönütlerde ortalama memnuniyet oranlarını bu kısımda görebiliyoruz. Doğru cevapların yüzdesini, yanlış cevapların yüzdesini burada görebiliyoruz. Sorularla ilgili detayları bu şekilde aşağıdan değiştirerek doğru yanlış sorusu ile ilgili detaylara ulaşabiliyoruz. İlk sorumuzla ilgili ve üçüncü sorumuzla ilgili kimlerin doğru yaptığını, kaç puan aldığını ve benzeri detayları Excel dosyasından görüntüleyebiliyoruz. Evet, bugün Kahoot'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.